O kadar heyecanla geliyorum ki ben daha önce de gittim. Yani en ufak ilçelere, en uzak ilçelere kadar bu programı yapmanız şuna benziyor. Yağmur yüklü bulutlar nasıl ki böyle rahmet dolu olarak kurumuş toprağa yağar ya, toprağın içindeki bütün cevherleri böyle kat kat fazlasıyla dışarı çıkarır. Sizin yaptığınız bu programlar böyle ruhu kurumuş insanlara dokunuyor. Gerek gelen çok kıymetli yazar arkadaşlar, gerek imzaladığımız kitaplarla insanlar okuyup gönüllerindeki güzellikleri yeşertiyorlar. Model oluyorsunuz. Ben bütün kalbimle belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Programların devam etmesini canı gönülden diliyorum.